Sevgili izleyiciler, Aldi Nord popüler bir ev ürününün sağlık riski oluşturabileceği gerekçesiyle kapsamlı bir geri çağırma başlattı. Etkilenen müşteriler paralarını geri alacaklar. İndirimli satış yapan Aldi birçok federal eyalette büyük bir geri çağırma başlattı. Bu kez söz konusu olan gıda değil, bir başka popüler ev ürünü, ancak ürün müşterilerin sağlığı için risk oluşturuyor. Bu nedenle üretici Billet Van Lare, NV harekete geçerek dökme demir çaydanlıkları geri çağırmak zorunda kaldı. Bu durum 0,8 litre kapasiteli siyah ve beyaz çaydanlıkları etkiledi. Aldi Nord bu çaydanlıkları 6 Ocak 2025 tarihinde bir promosyon sırasında çok sayıda mağazada satmıştı. Ürün Krafton markasına aitti. Geri çağırma ciddi bir arka plana sahip. Yapılan incelemeler çaydanlıkların kaplamasının yüksek düzeyde ağır metal kobalt içerdiğini gösterdi. Sınır değerinin aşılması halinde kullanım sağlık riski oluşturabilir. Örneğin alerjik reaksiyonlar, ciltte kızarma ve kaşıntılar mümkün. Düzenli olarak alınan daha büyük miktarlar ishal, kusma, kan sayımında değişiklikler, hipotiroidizm ve işitme ya da görmede bozukluğa bile yol açabilir. O derece tehlikeli. Bu ürün uzun süre kullanılan bir ürün olduğundan geri çağırma tedbir amaçlı bir önlem. Müşteriler çaydanlığı bir Aldi Nord mağazasına iade edebilir ve paralarını geri alabilirler. Elinizde varsa Aldi'ye gidip iadenizi yapabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.